Vay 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 vay, balığın güzelliğine bak be. Ne güzel, ne güzel, ne güzel balıklar.
Olmuş ya.
Vay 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 vay. Tüm balık. Ömür boyu sağlık. Bak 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 bak. Maşallah, maşallah, maşallah. Hamsiye bak be. Hamsi değil, palamut olmuş, palamut. İri iri, iri iri, iri iri. İlk başlarda da balık bollaştı. Lüfer balıkçılığı boldu bu sene. İnşallah hamsi de çok bol bereketli geçmesini umut ediyoruz. Biraz havaların soğumasıyla birlikte balık daha da bereketlenecek ve daha ucuzlayacak da fiyatlar. Havaların sıcak olması nedeniyle balık Rusya tarafına kaçtı. Rusya'ya kaçtı. Şimdi biraz daha havalar burada soğumaya başlayınca tekrar inşallah bizim ülkeye dönüş yapacak bu hamsi. Yaptığı zaman fiyatların daha da düşmesini bekliyoruz yani. Hamsi, 3 çeşit hamsi var hemen hemen şu an piyasada satılan hamsi. İnce var, orta boy var, iri hamsi var. Yani 20 liradan 50 liraya kadar hamsi bulabilirsiniz. İri hamsiler tabii ki haliyle ister istemez fiyatı biraz daha yukarılardadır. İnce hamsi biraz daha fiyatları düşüktür. Yani herkesin bütçesine göre, herkes kendi bütçesine göre nasıl uyuyorsa ona göre alıyorlar yani. İnanılmaz bir rağbet var. Şu anda yani bizim geçen senelere kıyasladığın zaman mükemmel bir şey var yani, rağbet var.
2 aydır taze hamsi bulmakta zorlanıyoruz. Taze hamsi bulamıyoruz 2 aydır. Dondurulmuş hamsiler bugün itibariyle piyasası 20 TL ile 35 TL arasında tezgahlarda satışa sunuluyor. Ama bugün itibariyle 2 aydan sonra ilk defa bir taze hamsi geldi. Taze hamsi bugün itibariyle 50 lira ile 60 lira arasında satılıyor tezgahlarda. Şu an satışta. Neden bu kadar pahalı? Ya şimdi tek bir nedeni yok bu işin. Hani balığın olmaması, avlanmada sıkıntıların olması, hava sıcaklıkları, işte doların bu kadar dövizin daha doğrusu yükselmesi, maliyetlerin artması. Yani şöyle söyleyeyim, önceden aldığımız bir balıkçının önceden aldığı, örnek veriyorum 1 TL aldığı strafor şu an 3 TL.
Yani %200-300 zamlı fiyatlarla alıyor. Yani bir tekne gecede balık tutabilmek için 2 ton 3 ton mazot yakıyor. 25-30 tane tayfa besliyor. İçeride her bir tayfanın aylıkları, sigortaları, yemesi, içmesi, 3 öğün yiyip içip orada kalkıyorlar. Yani bunlar hep maliyet, maliyet, maliyet. Balığı da az tutunca bu da balık fiyatlarına ister istemez yansıyor. Yani şu şekilde şu an bugün itibariyle hani taze hamsi gelmeye başladı. Taze hamsi devamı olursa, yani biraz daha bol tutulursa fiyatlar aşağı düşer. Ama tutulmazsa gene bu şekilde sıkıntılar yaşarsak, balık bulmakta zorlanırsak tabii ki fiyatlar gene yükselir. Hani bizde bir tabir vardır, denizin pazarlığı olmaz. Yani o gün vira bismillah derler, çıkarlar denize o gece. Ne tutacakları belirsizdir. Balığı bol tutarlarsa zaten fiyat aşağı düşer. Ama balığı tutamazlarsa tuttuğu 3 kasa 5 kasa balıkla hani İstanbul'un nüfusuna yetmez o balık.